Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur? Böyle iki yüzlü insanların vaat ettiği şeylere aldanan insanlar oluyor maalesef. Arkadaşlar, iki yüzlü ifadesi bitişik yazılır. Nedeni hem ikinci sözcüğün hem de birinci sözcüğün gerçek anlamını kaybetmesidir. Birleşik sözcüklerde ikinci sözcük veya her ikisi, ama öncelik ikinci sözcükte, ikinci sözcük veya her ikisi gerçek anlamını kaybederse bu sözcükler bitişik yazılır. Burada da bitişik yazıldı çünkü bu sözcükler gerçek anlamını kaybedip riyakar anlamına geldi. Dolayısıyla bu sözcüğün yazılışıyla ilgili bir problem yok. Vaat etti. Şimdi vaat artı etmek dediğimiz yardımcı eylem bir araya geldi arkadaşlar. Burası da bir isim. Ne oluşturdu? Birleşik eylem oluşturdu. Hatta burada fiilimsi eki aldı. Birleşik fiilimsi oldu. Şimdi birleşik sözcüğümüz oluştu. İsim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik sözcüklerde, birleşik eylemlerde, isimde yani birinci sözcükte ünlü düşerse veya ünsüz ortaya çıkarsa, fazladan bir ünsüz ortaya çıkarsa yani ünsüz türerse biz bu sözcükleri bitişik yazarız. Gördüğünüz gibi vaat etmek sözcüğünde ünlü düştü. Dolayısıyla bunu bitişik yazdık. Burada da bir problem yok. Arkadaşlar maalesef sözcüğü tıpkı burada yazıldığı gibi iki A ile yazılır. Burada da problem yok. Birinci cümlede hata yok, onu aldık. Sizi genel geçer değer yargılarına saldırmaktan men ederim dedi ve kapıyı çarpıp çıktı. Arkadaşlar genel geçer ifadesi bitişik yazılır. Bu bir birleşik sözcüktür. Kalıplaşmıştır. Bitişik yazılır. Anlamı şudur. Toplum tarafından kabul edilen bilgi veya toplum tarafından kabul edilmiş bilgi, görgü, yasa vesaire. Arkadaşlar men etmek bu bir. Kat etmek iki, kat etmek yani yol almak. Cem etmek yani toplamak. Bu sözcükleri nerede görürseniz görün bitişik yazacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir ses olayı ara- aramanıza gerek yok. Burada etmek yardımcı fiili var, burada da var, burada da var ama herhangi bir ses olayı aramanıza gerek yok. Bunları gördüğünüz yerde bitişik yazacaksınız. Dolayısıyla bu sözcüğün de yazılışı doğrudur. Yani ikinci cümlede de bir hata yok. Bizim cevabımız bir ve iki yani A oldu. Diğerlerine bakalım. Annesinin zapt edemediği çocuk evi adeta alt üst etmişti. Arkadaşlar zapt isimdir. Bu bir isim. Etmek yardımcı eylemdir. Burası yardımcı eylem. Bu yardımcı eylemle isim birleştiğinde birleşik eylem oluşturur. Ama isimde herhangi bir ses olayı olmadığı için bunun ayrı yazılması gerekir. Bu yanlış. Adeta sözcüğü böyle yazılır. Birinci A şapkalı. Alt üst etmek, alt üst sözcüğü de daima bitişik yazılır. Burada da problem yok. Ama zapt edemediği sözcüğü yanlış yazılmıştı. Bunu geçtik.
Başkalarının düşüncelerini yok farz etmek, hayatı onlara zehretmekle aynı şeydir. Arkadaşlar farz etmek isim, farz etmek yardımcı eylem. Burası da yardımcı eylem. Gördüğünüz gibi isimde herhangi bir ses olayı yok. Bunun ayrı yazılması gerekiyor ama cümlede bitişik yazılmış, bu bir hata. Peki zehretmek doğru mudur? Evet doğrudur. Arkadaşlar zehir ve etmek bir araya gelmiş. Ne olmuş? Zehretmek olmuş. Niye bitişik yazıldı? Çünkü zehirin iyisi düştü. Yani birinci sözcükte ünlü düştü. Bura doğru ama bura yanlış. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtik. Ağıza alınmayacak sözler sarf eden kişiyi odadan apar topar çıkardılar. Apar topar ikilemedir, ayrı yazılır. Burada sıkıntı yok. Sarf eden. Şimdi sarf ve etmek bir araya geldi. Yine yardımcı eylem ve isim. İsimde herhangi bir ses olayı yok. Dolayısıyla ayrı yazılması doğru. Ancak ağıza alınmayacak değil, bunun şöyle yazılması lazım. Ağza alınmayacak şeklinde. Arkadaşlar biliyorsunuz ikinci hecesinde dar ünlü bulunan sözcüklere, mesela bunun ikinci hecesinde dar ünlü var. Ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde, ki getirdik, bu dar ünlü ne olur? Düşer. Yani şöyle yazılır. Ağza şeklinde yazılır. Burada bir hata var. Ancak bir şey söyleyelim. Şimdi ağız ağıza dersek, bunu ikilemede kullanırsak sakın ha sakın ikilemelerde ünlü düşmesi yapmayın. Yani ünlüyü düşürmeyin. Burada düşme yok ama burada olması gerekiyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Yani beşi de eledik. Cevabımıza bir ve iki yani A seçeneği demiştik arkadaşlar.